Erkan abi, neredeyiz?
Efendim? Arizona çölü.
Kazı başkanımız gezdirecek e, bizi e, ve ilk de biz çekeceğiz burayı.
Bir insanın nasıl öldüğünü gömüyorsak bunların da gömüldüklerini düşünüyoruz.
Oo.
Ha. Yine bu yapıların içerisinde standart olan ne var? Bu T biçimli dikili taşlar var.
Erkan Can ve Güven Kıraç ile yeni sezon bölümleriyle her Perşembe beIN İZ'de.
Artık beIN Connect uygulamasını Smart T V, Apple T V veya Android T V'nize de indirebilir, bu programı hiçbir ek ücret ödemeden izleyebilirsiniz.